Oktay.
Şöyle görünecek para. Ha bak para kaybolmaz.
Tamam öyle atalım.
Göğün katına atmayacak.
Paraya dik atarsan görünmez. Paraya fır döndür yaptıracağım. Ben onu havada kaybedeceğim zaten.
Oğlum at kendin at kendin vur.
Eğer sen o para sen del.
Ama ben atamam ki. Bak.
Ben karışmam.
Şimdi elin şöyle ya.
Ha.
Şöyle ya.
Pırr.
Bak sen şu para del.
Böyle hızlı atacağım. Ha para böyle dönecek.
Hakikaten senin bir kilo viski.
Ha?
Şu para del bir kilo söz viski sana.
Oğlum ben zaten viskimi alacağım aldım.
Oğlum geç nereye kaçacak bu adam?
Ya onu bir geç Oktay.
Kilo viski aldı adam var.
Amına koyayım tüvenciyim başka bir şey katacağız katam.
<laughs> Tek kurşundan başka de. Tek kurşun la, tek kurşun.
Ne kurşun ha?
Ebedi.
Tek kurşun la.
Şunu bir kesin de arkasından.
<laughs> Saçma
Tamam gidelim onu kesem.
At bakalım.
Hadi bakalım.
İbrahim de çek oradan.
Ama yakın atma. Yakın
Tek kurşun.
Tamam.
atarsan sıkmam.
Beğenmezsen atış yapma.
Tek kurşun bak o kadar diyorum.
Bak vur. Elini şöyle alttan al, şöyle al.
Yok şöyle açın.
Çünkü paraya dağıtırsa bize gelir.
Bak elini şöyle aşağı indir, at.
Ha.
Etrafından çekelim bakayım bir.
Ha şöyle mi atayım? Şöyle mi atayım?
Ya
Hayır hayır.
Tamam ben diyorum bak.
vuracaksın ya.
Şöyle al yine yine.
Tek kurşun.
Ben onu dağıtıracağım.
Elini şöyle al, elini şöyle al.
Tamam tek kurşun Oktay.
Dur bak.
Allah Allah. Beğenmezsen atış yapma. Bir daha atarız.
Tamam yapmam zaten beğenmezsem.
Vurdu mu lan?
Vallahi vurdu vay, Allah belanı versin.
Kayboldu. Oğlum para kayboldu lan.
Ver Oktay.
Vallahi.